Bu da yenilmez almış. Yenilmez aldıkları zaman sıkıntı çıkıyor ya. Çok çabuk stackliyorlar. Duran kalkanı başlayayım. Ranger Bey'in iki aklımda hala. O yok artık. Eskiden beri izliyormuş Garen bizi. Haritayı kapatalım harbiden. Şöyle yapalım, kapattım. Yani ormanı kapattım. İlk mahvolmuş al, patlatalım kafasını. Öyle yapalım. Yılanın başını erkenden ezmek lazım. Sonra pişman ediyor. Manasını bitirdi. Sıkıntı yok. seksen manası var şimdi.
Etme Scar. Hayır. Yaramaz Scar.
Böyle birazcık vurayım. Biraz da ölebilir bu. Bence bu adam base'e gidecek gibi duruyor. Nasıl ölmedi o?
Lan bu şerefsiz ölmedi mi?
Q'su ne işe yarıyor? Q'su kanca atıyor. Tutarsa rakibi kendine çekiyorsun. Bariyeri falan açılıyor üstünde. Oh be, sonunda kill aldım da Cassiopeia da aldı. Bu sefer tuttu. Oha. Hasara bak, ne yaptık? Kled'de hasar çıkarmak için W beklemen lazım. W sayesinde hasar çıkıyor biraz. İntihar ettim.
Tez davranan hayatta kalır.
Oha. Ben tilt olmuştur. Bırak beni ya, yapma böyle terbiyesizlikler. Hayır hayır, vurma vurma. Ölmedim, öldü.
Senin kafanı.
Ultinin beş saniye var da bu adam da altı olacak şimdi.
Bir şey olmaz dediydin. Hani bir şey olmazdı?
Yazık oldu Cassiopeia'ya. Ultisini falan da doşladım ya. İşlevsiz kaldı ya. Flash'ı da yoktu bir de. Şimdi mahvolmuş da bitti. Ben geldiği zaman ona da bir sürpriz yaparız.
Deliliği övecek değilim ama benim çok işime
Bu Kayn ölmek istiyor galiba, onu fark ettim de. Şöyle keseyim şunu bir. Bir daha gelmesin bana.
Yeter lan yeter!
Ya Kled çok iyiymiş. Normalde ben topta kötü oynuyordum. Bir defa Samet midde istedi. Artık midde oynayalım biz bunu. Bir dakika bir dakika, öyle yapmayın bak. Öyle olmaz. Diego yardım lazım.
Kıymazsak olmaz tabii.
Kendime çekmesem iyiydi ya.
Aldık. Oha ya, nasıl bir çar bu böyle? Garen kaçmazsa kapışacağım onunla da kaçacak gibi duruyor. O tuttum. Gel bakalım. Oha, Garen'e bu kadar vuruyorsan var ya. Öldü ki. Hasara bak ya. Baksanıza. Yakaladım. üç vuruş yaptım. Öldü.
Ayağımın değdiği yerde
Benden alayım be. Harbiden bu ne böyle ya?
Allah belasını versin ya.
Yine mi ghost var? Evet Ceren ya. Bak Garen ne yazmış? Kanka ghostluyorum seni demiş.
Ayıptır ya.
Şimdi Garen bizi ghostluyor. Nereye gideceğimi falan da söyleyemiyorum.
Kımıl kımıl ne oluyor?
İyi dayandık. Ben tuttum bunu. Aldık değil mi? Ya ultim bekleme süresine girdi ya. Öyle bir şey olamaz. Araya aldılar beni. Aldık. Öldü. Çok fazla vurduk ya. Bunu da aldık. Karmam geldi. Tuttum, kaçamaz. Gel bakayım buraya. altı yüz gold'umu da aldım. Yakaladık mı? Tuttum. Öldü. Oha. Yuh, hasara bak. Ne yaptık ya? Bir barona girelim. Ben barona giremedim de şimdi karşıdaki beni duyuyor ki. Nasıl alacağız? Tamam, ejderi de aldık. Baronu da aldık. Bayağı iyi oldu. Baronun sağlığını da fake mi atayım yayında? <laughs> Aslında atabilirim. Yanlış infolar verelim diyeceğim de Garen duydu ki artık yemez bunları da. Bak canım az diye de almak istedi de bana. Hasarımı gördü ya. Kaçmaya çalışıyor. Aldım. Şimdi zorlamayalım. Umarım flash'a girmez bana. Hiç sıkıntı olmadı. Bizi sıkıştırdık mı? Vazgeçtim. Öldüm galiba. Tek başıma kafa atmayacaktım burada ya. Bayağı gereksiz oldu ve çok vurdular. Garen'e bakar mısınız? Bir şuraya gidemeyeceğim. Hemen ittireyim burayı. İnşallah birisi gelmez. Harpunum vardı. Kuleyi açabilirim. Bizimkiler direkt ejdere girsinler. Hepsini üstüme çektim. İnhibitörü de açtım galiba. Evet açtım.
Öldüm ama. Olsun ya. İş yaptık en azından. Keşke söylemesen sesli. <laughs> Harbiden söylemesem ya. Çünkü Ghost'tan bunu çok kötü bir şey. Şimdi bak sessiz söylemek istemiyorum da o zaman çok saçma olacak. Baron'a girmişler diyecektim. Girmişler.
Sonra da sen gelene kadar onları pataklayacağım.
Verdik Baron'u. Oha. Bir dakika. Ne oldu burada? Ben anlamadım da. Nasıl aldık biz burayı? Evet önden ben girdim ya biraz korktum. Geriye çıktım hatta. Cassiopeia ultisini yemedim de. Sonra Viego arkadan geldi, yargı da attı bir anda. Cassiopeia çok fena vuruyorsun. Yok ben denemeyeyim buna. Hepimiz öldük değil mi? Ya bu çok hızlı ama. Rakan'ı da alacak şimdi.
Bu servet düşmanları niye hep uzakta oluyor?
Öldük. Kan geliyor. Öldüm ki ne yapayım burada ben? Kaldım arada. Bu fight'ı da verdik galiba. Hatta buradan oyun bile gidebilir şu anda. Viego'muzu da alacaklar büyük ihtimalle. Tek ben kalacağım. Evet tek ben kaldım. Verdik galiba ya. Güzel çekişmeli maçtı da olmadı. İlk farkından verdik bence. Son kez bir kişi alayım mı? Olmadı. Ne kadar sağ vurmuşum bu oyunda? kırk K vardır bence. otuz üç K vurmuşum. Ben maksimum yapabileceğimi yaptım bence.